Merhabalar. Bu videoda sizlere ürünler menüsündeki toplu işlemleri anlatacağım. Entegre ana menüden ürünlere tıklıyoruz. Ürünler menüsünde toplu işlemler bu alanda bulunur. Bu alanda örnek olarak N on bire bağlama işlemi. N on bire bağlı olmayan ürünlerimizi detaylı aramadan N on bire bağlı olmayanları filtreliyorum. Detaylı aramayı yine küçültüyorum burada. Ürünlerimizi tek tek ya da toplu olarak seçip N on bire bağla deyip işlemi uygula dediğimizde N on bire bağlı olmayan ürünlerimizi N on bire bağlayabiliriz. Ardından yine istediğimiz filtrelemeyi yapıp ürünleri aşağıda listeleyip buradan ürünleri tek tek ya da toplu olarak seçip seçili ürünleri N on birde güncelleyi seçiyoruz ve işlemi uygula dediğimizde ürünlerimiz N on bir tarafında güncellenir. Yine bu işlemi diğer pazar yerlerinde de benzer şekilde sağlayabilirsiniz. Trendyol örneğin. Trendyol'da da güncelleme yapabilirsiniz. Ee, eğer ürünlerde toplu işlem yaptıysanız ve tüm pazar yerlerinde tek seferde güncellemek isterseniz yine buradan seçili ürünleri bağlı olan tüm platformlarda güncelleyi seçip işlemi uygula diyebiliriz. Bu işlemi uyguladığımızda aşağıda seçmiş olduğumuz ürünleri güncellemiş oluruz. Tüm pazar yerlerine güncelleme gönderilir. Yine ürünlerimizi aktif ya da pasif yapmak için bu listeden örneğin buradaki ürünlerimiz aktif, bunları pasif yapmak istiyorum. Ürünleri seçip işlemi uygula dediğimde ürünlerimi pasif yapabilirim. Daha sonra tekrar aktif yapmak istersem aktif yapa tıklayıp işlemi uygula dediğimde ürünlerim tekrar aktife döner. Tabi pasife dönmüş ürünleri detaylı aramadan pasif olan ürünler deyip aratmamız gerekiyor ki pasif ürünleri yine ürün listemizde çıkarabilelim. Burada, e, şöyle bir detay bulunuyor. Eğer ürünümüzün kaynağı muhasebe programı veya X M L ise biz buradan pasif yapsak bile X M L veya muhasebe programından tekrar bir güncelleme geldiğinde eski haline geri döner. Yani yaptığımız işlem geçerliliğini kaybeder. Bunu da eğer siz muhasebe programı ya da X M L'den değil de buradan yönetmek isterseniz bu işlemleri yapmanız gereken işlem burada öncelikle durum güncellenmesini eklemek. Ürünleri seçip durum güncellenmesini ekle ve işlemi uygula dersem muhasebe programı ya da Excel, e, X M L bu ürünlere durum güncellemesi yapmaz. Aynı şekilde durum güncellemenin haricinde muhasebe programından veya X M L'den barkod güncellenmesini istemiyorsanız burada barkod güncellenmesinin ürün seçimi ve işlemi uygula. Burada diğer seçeneklerde bulunmakta. Marka, G I T I N güncellenmesin, D E S I güncellenmesin, M P N güncellenmesin gibi seçenekleri bu alandan kontrol edebilirsiniz. Burada istediğinizi seçip güncellenmesini engelleyebilirsiniz muhasebe programı ya da X M L'den. Yine burada ürünleri toplu olarak seçip resimlerini sil deyip işlemi uygula dediğimizde ürünlerin resimlerini toplu olarak silebiliriz. Bu işlemleri sağladıktan sonra yine ürünlerimizi istersek sağ tıklayıp toplu güncellemelerden bu yaptığımız işlemi buradan da N on bire bağlayıp ürünleri ya da N on birde güncelleme işlemini bu alandan sağlayabiliriz. Bunu da yine tüm platformlarda bu işlemi yapmak istiyorsak tüm platformlarda güncelle alanına tıklayabiliriz. Bunun haricinde yine ürünlerimizi tek tek ya da toplu olarak seçip sağ tıkladığımızda ürünlerin kategorisini bu alandan seçebiliriz. Ek kategori seçebiliriz. Marka alanı, onun dışında fiyat değişimini toplu olarak bu alandan sağlayabiliriz. Burada yine toplu olarak yapabileceğimiz işlemleri bu listede kontrol edebiliriz. Aynı şekilde desi, ağırlık, en boy bilgilerini bu alandan değiştirebiliriz. Bu gibi işlemleri sağ tıklayıp ürünlerde değişimleri ve güncellemeleri gerçekleştirebiliriz. Toplu işlemlerde bu işlemleri bu listeden sağlayabilirsiniz.